Arkadaşlar, arkadaşlar. Hocam çökebilir misin? Görüntü alamıyorlar.
Filenin sultanlarını karşıladık. Ülkece çok mutluyuz. İstanbul olarak çok mutluyuz. Başta federasyon başkanımız olmak üzere hocalarımıza, her bir oyuncumuza ülkemize bu gururu yaşattıkları için tek tek teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar, iyi ki İstanbul'dalar. Teşekkür ediyoruz.
Bu güzelliği bize yaşatan Filenin Sultanları belki de dünyada örneği olmayan bir yılda üç turnuvada üç şampiyonluk elde etti. Bu ülke için çok önemli bir gurur. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Uzun bir maratondu. dört aydır evlerinden, memleketinden, gurbette mücadele ettiler. Ama yılmadılar. Son topa kadar mücadele ettiler. Ülkenin gururu oldular. Ee, bu yolun başındayız. Ee, artık hedefimiz olimpiyata gitmek ama olimpiyata gittik. Artık hedefimiz olimpiyatta madalya almak. Biz artık olimpiyatta madalya istiyoruz. Bu da Türk spor tarihinde bir ilk olacak inşallah. Bunu da başaracak güçteyiz. Ben isterseniz sözü çok fazla uzatmayayım. Başta Sayın Valime çok teşekkür ediyorum. Güzel bir ev sahipliği yaptı, bizim sultanlarımızı bizleri karşıladı. Hocaya ve kaptana sözü bırakalım.
It was a good summer, for sure. It was a good summer. We are really happy. We arrived where we wanted to arrive. We catch a great uh, Olympic qualification. We wanted a perfect summer. And I'm so, like I told you so many times, proud of this team, proud of this girl. We did an amazing job.
Now we have few days to rest, but we are really, really happy.
Ee, Bu güzel yaz için gerçekten çok mutluyum. Ee, olimpiyat elemelerinde geçtikten sonra hedefimize ulaştık. Gerçekten harika bir yaz oluyor bizim için. Hep söylüyorum, bir daha söylemek istiyorum. Bu takımla, bu oyuncularla, bu ekiple gurur duyuyorum. Ee, ama gerçekten çok yorgunuz, çok az bir dinlenme süremiz var ama şu an gerçekten söyleyebileceğim tek şey çok mutlu olduğumuz. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar, iyi akşamlar herkese. Bu yazın e, üçüncü ve en önemli turnuvası olan e, olimpiyat elemeleri sonrasında tekrar bir aradayız. Bir aradayız. E, hedeflerimize ulaşmış durumdayız. Çok mutlu ve huzurluyuz. Aslında bu takım olarak değil de ülke, ülke olarak hepimizin onur duyduğu e, başarılar oldu. Takım arkadaşlarıma, teknik ekibe ve federasyonumuza çok teşekkür ediyorum. Bu yazı unutulmaz kıldı her bir birey bu takımda. Çok mutluyuz. Ee, bundan sonra artık hedefleri daha yukarıya çıkarıyoruz. Çok güzel bir yaz sezonu geçirdik. Önümüzdeki yazı da dört gözle sabırsızlıkla bekliyoruz. Artık hedef çok daha yüksek. Olimpiyatlarda madalyanın rengini konuşmak istiyoruz. Ee, son sözü de takım arkadaşlarıma vermek istiyorum. Bu yaz gerçekten inanılmaz bir mücadele gösterdik. Aslında bu takımın başarısı beraber sahada e, sıkı çalışmanın, azmin ve disiplinin sonucuyla ortaya çıktı. E, hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu unutulmaz anılarla e, çalışırken inanılmaz keyif aldım. Çok teşekkürler.
Valla harika bir ortam var burada.
Hande biraz dönebilir misin?
Herkese tekrar çok teşekkür ediyoruz. Üçüncü kez bunu yaşıyoruz bu sene, bu yaz. Ee, yazın başından beri çok büyük emekler verdik.
Hocam sen gelebilir misin?
Bu kadar sevgiyi görmek gerçekten bizi çok mutlu ediyor.
Mikrofonları indirelim azıcık.
Diyebileceğim tek şey, çok gurur duyuyorum bu takımla. Kendimle çok gurur duyuyorum. Bu takımın her bir bireyiyle çok gurur duyuyorum. Ee, bunu kendime söyleyebildiğim için de kendimle büyük gurur duyuyorum. Çünkü e, bizler kendimizi çok iyi tebrik etmeyi becerebilen insanlar değiliz. Ama bunu şu anda en e, derin bir şekilde hissediyoruz gerçekten. Herkese destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük bir gurur. Umarım e, yani gerçekten bu takım her şeyin en iyisini hak ediyor diyebilirim. Ee, en çok da sevgiyi ve saygıyı hak ediyor demek istiyorum. İyi akşamlar.
Ya çok gururluyuz gerçekten, rüya gibi bir yazdı. Biz bunu gerçeğe dönüştürdük. Enerjimiz, inancımız, çalışmamız, azmimiz ilk başından beri, e, V N L'e başladığımız günden beri aslında bu e, başarının sinyallerini veriyorduk. E, bizim de inandığımız gibi, tüm milletimizin, halkımızın bize inandığı gibi e, üç kupayı da bütün hedeflerimizle ülkemize döndüğümüz için çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz Gizem.
Hedef Tokyo, Paris, iki bin yirmi dört Paris artık. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ ol. Başarılar.
Öncelikle çok teşekkür ederiz bu güzel karşılama için. Yine e, sizin de bahsettiğiniz gibi dejavu oldu bize. Üçüncü kez tekrar burada e, başarımızı kutluyoruz ama yani Filenin Sultanları olarak bu yaz e, aldığımız başarılar gerçekten tarihi altın harflerle yazılacak başarılar. Öncelikle Milletler Ligi, sonra Avrupa Şampiyonası, şimdi Olimpiyat elemelerinde yedide yedi yapıp namağlup bitiren tek takım Türkiye oldu. Bu gurur sadece bizim değil, artık tüm Türkiye'ye ait. Ee, bu başarı tabii ki de takım arkadaşlarımızın hepimizin azimle, disiplinle, birbirine saygı duyarak çalışmasıyla ortaya çıktı. Ee, çok mutluyuz. Bu yazı çok güzel kapatıyoruz. Hayallerimizin ötesinde bir yaz geçirdik. Dani zaten ilk geldiğinde söylemişti, en iyi yazımız olabilir diye. Gerçekten en iyi yazımız oldu ama inanıyoruz ki daha ileri yolda. Ee, Dani'ye de çok teşekkür ediyorum bizlere tekrar bu başarılara inandırdığı için. İnşallah önümüzdeki yıl çok daha güzel işler olacak. Giderken yolda öğrendim. Ee, kulübümüzün efsaneleri arasında anılmak, e, benim de heykelimin yapılacak olması benim için çok büyük bir mutluluk, gurur kaynağı. Açıklandığı zaman başkanımız konuşurken gerçekten kalbimde büyük bir heyecan, gözlerim dolu dolu, büyük bir mutlulukla dinledim. Çok mutluyum tabii ki de. Kulübümüzün efsaneleri arasında yer alıyor olmak, o isimlerin arasında benim de e, bulunacak olmam paha biçilemez. Sanırım galiba kendimi ölümsüzleştirdim. Daha doğrusu kulübüm ve taraftarlarım bunu bana layık gördü. Buradan da tekrar hem kulübümüze, başkanımıza, taraftarlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Beni dünyanın en mutlu insanı yaptı.
Bizim için altın yaz diyebiliriz. Çok güzel. Bütün turnuvalardan başarıyla ayrıldık. Altın madalyayla, kupayla ayrıldık. Çok mutluyuz. Bizi destekleyen, bizimle beraber hop oturup hop kalkan tüm Türk halkına çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz.
Mükemmel yaz diye buna denir. Hepimiz çok mutluyuz. Çok alnımızın akıyla bitirdiğimiz bir sezon oldu. Ee, daha güzel başarılara inşallah. Olimpiyatta bir madalyayla dönmek neden olmasın. Artık çıtayı çok yükselttik. Bence bunu da borçluyuz Türkiye'ye. Ya sadece namağlupluk değil, yani aldığımız o, <laughs> aldığımız o madalyalar her şeye değer. İster mağlup ol ister olma. Çok büyük bir istikrar gerçekten. Ama o altın madalyanın sıcaklığı bambaşka.